Herkese merhaba, ben İlker Öğretmen.
Ben de Elif.
Eğitimci Baba ve Kızı kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün üzüm harfini öğreneceğiz.
Üzüm harfi mi? Ha, yoksa Ü harfini mi öğreneceğiz bugün Elif'ciğim? Evet.
Ama üzüm yazamayız. Z harfinde yazarız.
Evet, o Z harfi gelince tamamen yazabiliriz ama üzümde Ü olduğunu biliyorsunuz zaten galiba Elif'ciğim.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bugün artık yeni grubumuzun ilk harfi ve sıralamadaki on üçüncü harfimiz olan Ü harfine geçeceğiz.
Hı.
Ee, bugün biraz artık hızlı oluyoruz. Artık e, geçen hafta da bahsetmiştik hatırlarsanız. Daha az kelime yapacağız. Daha çok cümle çalışması, okuma çalışması daha fazla yapacağız. Oyunlarımıza daha fazla önem vereceğiz. Bu şekilde ilerlemeye çalışacağız diyelim. Hemen hızlı bir şekilde hemen tabletimizi getiriyoruz.
Babamın burada, bu arada e, babamın eli kırıldı.
<laughs> Evet, <laughs> evet. El demeyeyim de parmağım kırıldı. Ee, geçen hafta maça gitmiştim. Ee, maça gittiğimde kaleciyim ben. Orada kare, şutla karışık bir tekme geldi elime. Fark etmedik ama meğersem parmağı...
Ona kızdı, ona kızdılar mı?
Hayır babacığım, kızmadık. Maç esnasında böyle şeyler olabilir.
Hı hı.
Ü harfine başlayalım mı Elif'ciğim? Hazır mıyız?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir kahramanımız var. Kahramanımızın adı Ümit. Ümit üzüm bahçesinde üzüm topluyor. Ya da üzüm bahçesine bir isim veriyorlar, biliyor musun Elif'ciğim?
Ümit ne demek? Ümit ne demek?
Ümit bir erkek ismi. Tamam mı?
Hı hı.
Üzüm bahçesine ne diyorlar biliyor musun Elif'ciğim?
Hı hı.
İyi dinle beni. Arkadaşlar da duysun beni. Üzüm bahçesine bağ derler. Ne derlermiş?
Ba.
Bağ.
Ba.
Evet. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ümit bağda üzüm topluyor. Ümit bağda üzüm topluyor. Bir de sen söyle.
Ümit. Bağda üzüm topluyor.
Peki kim topluyor?
Ümit.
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 Peki nerede topluyor?
Bağ.
Bağda. Peki ne topluyor?
Üzüm.
Üzüm topluyor. Çok güzel.
Buz topluyor.
Aynen öyle. Peki şimdi Elif'ciğim Ü var mı yok mu bakalım.
<laughs>
Ütü var.
Ütü var.
Çok güzel. Zürafa.
Var.
Zürafa var. Çok güzel. Gözlük var.
Var.
Çok güzel. Güneş var.
Var.
Çok güzel.
Büyüt.
Var.
Büyüt.
Onlar da var. Peki çilek yok.
Yok.
Peki bunlarda Ü harfi nasıl varmış? Bakın ütüde kaç taneymiş?
İki.
İki taneymiş.
Bugün üçü yazacağız.
Evet. Zürafada kaç tane?
Bir.
Bir tane varmış. Gözlükte bir tane varmış.
Bir. Bir.
Güneşte de bir tane varmış. Şimdi Ü harfi nasıl yazılıyor biliyor musun Elif'ciğim?
Buradan niye yazmıyoruz?
Aslında Ü harfi, hani U vardı ya Elif'ciğim.
O, bugün gülen yüz harfini öğreniyoruz.
U'nun aynen ona biraz, onu biraz andırıyor.
Gülen yüz.
U harfinin aynısı aslında. Hiçbir farkı yok.
U harfinin noktası.
Noktalısı. Bak şimdi Elif'ciğim.
Bir şey söyleyeceğim. O neye benziyor söyleyeyim mi?
Hı.
Ee, gülen Gülen yüze benziyor bak. Merhaba.
Evet, ona benziyor.
<laughs> Gülen yüz.
Doğru söylüyorsun. Bakın bir ben yapayım Elif'ciğim. U harfi gibi ne yapıyorduk? Şuradan geldik. Tam bir yarım bardak yaptık. Aşağıda vazgeçip duruyorduk. Ü'de de şuraya ne yapıyoruz? İki tane şöyle nokta koyarak Ü harfini tamamlıyoruz.
Küçük.
Küçük Ü ile büyük Ü aynı olduğu için yazımı bu şu.
Aynı, aynı yazılıyor ama.
Evet, aynı yazıyor. Ben sadece tahtada göstereceğim. Boyutlarını göstereceğim sadece. Evet, hadi bakalım Elif'ciğim. Çok güzel. İki de noktamızı koyuyoruz. Bu kadar.
İki tane gülen yüz.
Bir de surat koydun sen. Senin gülen bir Ü oldu senin Elif'ciğim bence biraz. Gülen bir Ü oldu. Şimdi arkadaşlarımıza da gösterelim şurada. Şöyle arkadaşlarım bakabilirler. Şimdi küçük Ü'yü şu aralıkta yapıyoruz. Şu şekilde iki tane de noktasını koyuyoruz. Büyük Ü'yü de ama Elif'ciğim dur bir dakika. Aa,
<laughs> Vallahi cadı.
cadı. Bunu da bu şekilde ne yapıyoruz? Ü harfimizi tamamlamış oluyoruz.
Bizim Şişko'yu pek de cadı.
Şimdi Elif'ciğim, evet.
Hep babamın telefonu kaçıyor, kumandayı kaçırıyor, kayboluyor, sonra telefonda aramak zorunda kalıyoruz.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlarıma şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an ekranlarınızda olacak e, basit heceler var. Açık ve kapalı hecelerimiz var. Onları lütfen çalışalım. Ben sırasıyla söyleyeyim. Ün, üt, ül, ük, ür, üm, nü, tü, lü, kü, rü ve mü. Bunlar şu an ekranlarınızda gözüktü arkadaşlar.
Tül yazıyor.
Onlara geçeceğiz Elif'ciğim. Bunlar ekranlarınızda çıktı. Hatta hepsini tablo olarak da şu an ekranda görüyorsunuz. Hemen şöyle bir yerde ya bizim üstümüzde de çıkabilir.
Mustafa Atatürk Kemal yazabilecek mi?
Onu da anlatacağım. Yazacağız bir dakika. Bir dakika babacığım. Ee, bu açık ve kapalı hecelerimizi lütfen ayrı bir çalışalım. Açık ve kapalı hecelerimizi lütfen ayrı çalışalım. Biz burada pek vakit kaybetmek istemedik. Hızlı bir şekilde yapalım diyerekten. Şimdi artık direkt kelime çalışalım Elif'le hızlı bir şekilde. Ekranların başından da lütfen bizi takip edebilirsiniz.
Mustafa Atatürk yaz.
Tamam Elif'ciğim, yazacağız Atatürk'ü bekle. Şu ne?
Tül.
Birleştir şimdi.
Tül.
Tül. Bildiğin tül. Peki. Hepsini tabi yazamayız kelimelerin de şöyle hızlı ve çok.
Babamın eli kırık olduğu için pek güzel yazmayabilir.
Yo ama ben solağım ya, benim yazımı pek etkilemedi.
Ha.
Bu ne peki Elif'ciğim?
Ütü.
Ütü. Peki şöyle bir şey yazacağım şimdi. Bunu genelde Recep dedenin yaptığı bir işle alakalı bu malzeme. Bakalım bunu okuyabilecek misin?
A Q.
Neymiş?
A Q.
Sen ne yazdı Elif'ciğim burada?
A Q.
Akü. Akü senin Recep dedenle alakalı bir malzeme aslında. Recep deden biliyorsun otoelektrikçi, tamirciydi.
Hı hı.
Arabaların aküleri bitince ne yapıyordu? Onların akülerini değiştiriyordu hatırlarsan değil mi?
Hı hı.
Peki şuna bakalım Elif'ciğim, bak bakalım şimdi. Çok güzel bir kelime. Evet.
Türk.
Hızlı tek.
Türk.
Hızlı.
Türk.
Türk yazıyor. Peki. Şuna bakalım o zaman Elif'ciğim.
Atatürk.
Atatürk. Evet bak.
Bizim atamız.
Bizim atamız, bizim Atatürk'ümüz güzel. Peki şunu yazalım Elif. Tamam mı? Hadi bakalım şuna bakalım Elif'ciğim.
Ülke.
Ülke. Peki.
Bu ülkesi.
Bu ülkesi evet.
Tünel.
Tünel şöyle Elif'ciğim, hatırlıyorsan hani böyle arabayla giderken bazen şehirler arası geziyoruz ya İzmir'e giderken.
İpek bak şu.
Hani karanlık bir yere gidiyoruz ya böyle arabalar içinden geçiyor. Ona biz ne diyoruz? Tünel diyoruz. Tamam mı Elif'ciğim?
İpek bak İpek böyle yapıyor.
Hı, gözler açıyor, şaşırıyor değil mi? Bilmiyor çünkü.
Bebekler niye böyle yapıyor karanlıkta?
Aslında karanlıkta ister istemez bizim de gözlerimiz açılır. Onlar biraz da tabii bilmedikleri için şaşırıyorlar da ayrıca.
<laughs>
Hadi bakalım bir de buna bakalım.
Kütük.
Kütük. Kütük ne demek? Şu. Hani bu ağaçları kesiyorlar ya babacığım. Yani daha doğrusu kurumuş ağaçları hani odun yakmak için kesiyorlar ya. Hatırlarsan biz köye gitmiştik seninle.
Hı hı.
Sen, ben, annen, İpek beraber sobayı yakmıştım ya ben. Oraya içine odunlar atmıştık. Böyle kalın büyük odunlar atmıştık. İşte onlara biz kütük diyoruz.
Hı hı.
Ne diyormuşuz?
Kütük.
Kütük diyormuşuz. Tamam. Şuna gel Elifciğim.
Kütük. Şişko İpek'i de götürdük. Götürmeseydik ağlardı odamda.
Tabii ki ağlar Elifciğim. Bırakır mıyız ufak kardeşini?
Kürek.
Evet.
Kürek.
Kürek. Arkadaşlarım görsün, biraz geri çekil.
Ün. Ünlem. Ünlem.
Ünlem çok güzel.
Ünlem ne demek?
Ünlem işareti vardı ya.
Hı hı.
Ünlem, ha, aa, doğru, biz size ünlem işaretini öğretmedik. Ünlem bir noktalama işaretidir. Böyle bir cümle yok.
Bir gösterir misin?
Aslında şöyle yapalım. Birazdan arkadaşlarla anlatalım onu biz. Ünlem şu arkadaşlar. Aşırı sevinç, mutluluk, üzüntü, korku, şaşkınlık gibi duygular varsa bir cümlede aynen öyle.
Böyle İpek böyle.
Cümlenin sonuna biz nokta ya da soru işareti koymak yerine artık ne koyuyoruz? Ünlem işareti ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Tamam mı Elif'ciğim?
Hı hı, nasıl peki?
Göstereyim hatta onu da arkadaşlarım görsün. Şöyle düz çizgi yapıyoruz. Tam varırken bırakıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Gördük mü ünlem işaretini?
Hmm, anladım.
Neydi soru işareti?
Böyle böyle şey bir anda böyle pat gibi.
Evet. Şimdi soru işareti hatırlarsan bu şekildeydi.
Hı hı.
Bu neydi?
Nokta.
Noktaydı. Şu neydi? Virgül.
Virgül. Kesme işareti.
Şu da neydi? Kesme işaretiydi. Bunlar da
Ama bu dokuz dokuz.
ya benziyor, ona benziyor diyebiliriz Elif'ciğim, tamam mı?
Ama dokuzun e, şey var. Dokuzun içi e, karalanmış.
Yani ama tam onu yansıtmıyor. Şimdi arkadaşlar çok fazla kelimemiz var. Biz ne yaptık? P D F dosyasında, yani videonun altında açıklamalar kısmında P D F dosyamız var. Oradan indirip bütün kelimelere tek tek ne yapabilirsiniz? Bakıp çalışabilirsiniz.
Dosyamı, dosyamızı açalım alalım.
Aynen öyle. Şöyle yapalım Elif'ciğim seninle birlikte istersen. Hani bence şunu çalışalım. Burada ee, şimdi cümle okuma çalışması var. Bir tane örneği Elif'le beraber yapalım. Ondan sonra hızlı bir şekilde etkinliklerimize devam edelim. Elif'ciğim önce senden ricam şu cümleyi okuyoruz.
Sonra altına yazıyorsun. Hadi bakalım. Elini çek de arkadaşlar.
Ül, ülkütül,
Ülkü, tül,
üt, ülü mü?
ütülü mü?
Mü.
Ülkü, tül, ütülü mü? Ne yapıyoruz?
Tül.
Orada bir soru soruyoruz değil mi?
Tül ne demek böyle?
Tül, şu an arkamızda perdeler var ya bizim evlerde.
Tül bak tül.
Bu tül değil babacığım. Bunun onunla alakası yok. Tül, hani evimizde e, böyle ince perde var ya.
Hı hı.
İnce perdelere biz tül diyoruz.
Tül.
Tül, tamam mı?
Tül. Bizim eski perdemiz de mi böyle siyahtı ya, o da mı?
Yaz şimdi bakalım buraya. Onun gibi. Şuraya alta yazar mısın? Bu nokta nokta nokta, nokta yere yazmayalım. Alta yaz. Alttaki satırımızı yaz.
Attık şuraya.
Evet. Nasıl yazdığını bir görelim. Oraya alttakine bak Elif'ciğim. Şuraya bir tane.
Şuraya.
Evet. Aynen öyle.
Kendim birazcık yazayım.
Ülkü, tül, ütülü mü?
Ü, tül, ü,
Ütülü mü?
ü, tülü, mü.
Mü. Sonra da soru sorduğumuz için ne koyuyoruz sonuna da? Soru işareti koyuyoruz. Diyoruz ki tül ütülü mü? Evet ütülü ya da hayır ütüsüz gibi. Hadi bakalım Elif'ciğim. Yalnız Ü'nün noktalarını unuttun galiba şurada. Evet. Tamam.
Gülen yüzünü unuttum.
Evet, gülen yüzünü unuttun. Çok güzel.
Gülen yüzünü e, gözü yok, göremez bizi.
Bir de şu cümleyi okuyalım mı Elif'ciğim? Sana zahmet. Elini çek.
Atatürk ünlü komutan
Hayır. Bir daha bak. Ko.
komutan komutan.
Komutan asker demektir. Değil mi? Askerlerin başı demektir yani. Aynen <laughs> bu değil. <laughs> Bu asker selamı oluyor. Atatürk ünlü komutan. Yazalım bakalım hemen şuraya altına. Sığdırabilecek misin? Sığdırdığın kadar. Atatürk ünlü komutan. Evet arkadaşlar, burada cümle okuma ve yazma çalışmalarımız var. Cümleyi okuyorsunuz. Aynı cümlenin, okunduğunuz cümlenin noktalı halinin üstünden geçiyorsunuz. Ardından bir cümlede siz yazıyorsunuz. Böylelikle de okuma yazma çalışmalarını pekiştirmiş oluyorsunuz diyebiliriz. Atatürk ünlü. Biraz, biraz oraya virgül koyacak bir durumumuz yok Elif'ciğim.
Şuraya koyayım. Hı hı.
Evet, hızlandıralım biraz Elif'ciğim.
Virgülü biz nerede kullanıyoruz? Birbirine benzeyen kelimelerin arasında karışmasın diye.
Böyle çok sıkışıksa
Sıkışıktan değil, birbirine benzeyen kelimeler arasında koyuyoruz.
hı hı, ben çok sıkışınca virgül koyuyorum.
Tamam mı? Tamam. Şimdi burada da ne var? Görsellerimiz var. Bu görsellerimizin ne olduğunu buraya kelime olarak yazacağız. Altına da cümle olarak tekrardan yapacağız. Bunu zaten P D F dosyamıza daha önce de koyduk zaten. Daha önceki çalışmalarda da bu çalışmalarda arkadaşlarımız ne yapabilirler? Bakıp yararlanabilirler. Şimdi Elif'ciğim hemen şuradaki görselimizin adı ne?
Ütü.
Tamam. O zaman bu boşluğa ne gelecek?
Ütü.
Yaz bakalım ütü diye. Elinde çek arkadaşların görsün. Şimdi ütü diye yaz. Şimdi cümleye bir okur musun Elif'ciğim?
Şunu.
Evet. Zaten cümle tamamlandı ya. Evet.
Tü, tülin.
Elini çek, elini çek. Tülin. Tülin bir kız ismi.
Tülin iki ütü al.
Tülin iki ütü al diye oluyor. Şuraya altı cümlesini yazar mısın en alta? Şu boşluğa da ütü yazalım Elif'ciğim. Bir saniye. Evet. Elini çeker misin kuzum? Hı.
Kuzu. İpek bize kızınca meliyor. Hani kuzular da kızınca meliyor ya.
Diyor evet. O da bir kuzu çocuğu.
İpek'i artık e, kuzu bahçesine gönderelim. Me'ler kızınca.
Tamam, oraya gönderelim. Evet, yazalım bakalım.
<laughs>
Elini çek kuzum. Tülin. Şuraya yazacaksın Elif'ciğim bak. Kuzum. Şuraya cümleye baştan yazar mısın? Tülin iki ütü al diye yazar mısın?
Tamam.
Elini çek. Tülin.
Tü,
Biraz hızlı Elif'ciğim.
tülin
Hı hı. İki
iki
ütü.
ütü. Sanki şarj bitecek gibi ya.
Biraz Elif'ciğim elini çek de arkadaşların görsün. Evet, al. Nokta.
Şarj edelim birazcık.
Yok, sıkıntı yok Elif'ciğim.
Bir anda e, çizmedi. Ben de şarj.
Şimdi hatırlarsanız gene e, karışık kelimelerimiz vardı. Bu kelimeleri normal ve anlamlı cümleler yapıyorduk.
Tüket.
Şimdi Elif'ciğim ilk, ilkini sen yap, ikincisini de ben yapayım. Evet.
Hı hı.
Okuyalım.
Tü, tüket.
Tüket. Tüketmek kullanmak demektir. Yemek anlamına gelir. Harcamak anlamına gelir. Yani onu kullanmak anlamına gelir. Evet.
Tüket. Ek, ekmek. Tülin.
Ne koyacağız başına Elif'ciğim?
Nokta.
Hayır. Tüket, ekmek, tülin. Ne koyacağız başına?
Başına.
Hangi kelimeye koyacağız?
Hmm.
Evet.
Tülin.
Evet, tülin. Ben yazı vereyim artık. Tülin.
He, karıştırmışlar.
Evet, karıştırdık. Biz ne yapacağız? Anlamlı hale getireceğiz.
He, anlamadım.
Tülin. Kullandık bunu. Evet, tülin.
Hı hı. Tülin.
Ekmek tüket.
Ekmek tüket.
Tüket.
Peki normal bir cümle olduğu için sonuna ne koyacağız Elifçiğim? Herhangi bir nokta koyduk.
Nokta.
Peki aşağı geldik. Ben şimdi bakalım. Mü, tül, meltem, o. İpucu da vermiş bize. Soru işareti de koymuşlar anlayalım diye.
Hı hı.
Demek ki bunun sonunda bir soru işareti var. Yani bir soru cümlesi bu.
Hı hı.
Ne koyacağız?
Mütil, mütil,
Mü, ha bak mü ayrı bir hece kelime. Tül ayrı bir hece kelime.
mütül, Meltem, o, Meltem,
Meltem ayrı, o ayrı. Ne koyacağız başa? Meltem. Dur, yanlış yazdım. Meltem, o, tül, mü.
o, mütil, tül mü.
Soru soruyoruz burada için, tamam.
O tül mü?
Evet, o tül mü? Meltem, o tül mü diye.
Tül mü?
Aynen o şekilde.
Mesela e, perde mi yani?
Gibi. Aynen onun şekilde bir soru sorarız. Burada yine karışık kelimelerimiz var. Siz onları anlamlı ve kurallı bir şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki etkinliğimize geçiyoruz. Burada da cümleleri görsellerle eşleştireceğiz. Elifçiğim hemen oku, hemen eşleştir. Kalemi de eline al. Hızlı bir şey. Elini de çek lütfen. Arkadaşların görsün.
Umut, tülü,
Umut, tülü,
ütüle.
Umut, tülü, ütüle. Evet. Bu arada ütü yapmak sadece kadınların görevi değildir. Erkekler de bu ütüyü ne yapabilirler? Yapabilirler.
Şişko ipek de yapabilir.
Yapabilir. Evet.
Tarık, ekmek, tüket.
Tarık. Tarık ekmek tüket. Evet. Çok güzel. Son cümlemize bakalım.
Tamer, kütük, çen, atla.
Tamer kütükten atla. Bak kütük var altında, gördün mü?
Kütük.
Odun parçası. Büyük odun parçası.
Tatlı da diyebilirdik.
Buradan atladı. Peki Elif'ciğim beş N bir K çalışmamız var. Burada şunu yapıyorduk hatırlarsan. Ne, nerede, ne zaman, niçin, kim gibi sorular var diye bunları soruyorduk hatırlarsan. Önce cümlemizi okuyorduk.
Hı hı.
Cümleyi okuduktan sonra sorumuzu okuyorduk. Sonra cevabımızı veriyorduk. Önce istersen ilkini ben yapayım.
Hı hı.
Sen iyice anla, ikincisini sen yap. Tamam mı?
Hı hı.
Taner, Taner, eti, eti, tüketti, tüketti. Taner eti tüketti. Kim tüketti? Kim tüketti?
Tener.
Taner. O zaman buraya cevap olarak ne yazacağız? Taner yazacağız. Peki oku bakalım Elif'ciğim.
Meltem, et, ek,
Meltem, etek.
üt, ül.
Bir daha dene hecelemeyi.
Ama burada D harfi var.
Ha, gene mi hata yapmışım? Evet. <laughs> Gene hata yapmışım. D harfini vermişim ama olsun. Sıkıntı yok. Zaten artık yavaş yavaş bütün harfleri bilebiliyoruz. O D harfi oluyor.
Hı. D.
Evet. Ütüledi. Meltem etek ütüledi. Evet.
Ne ütüledi?
Ne ütüledi?
Etek.
Etek. Galiba bu sıra çok çalışıyorum Elif. Gene geçen haftaki olduğu gibi bu hafta da biraz galiba çok çalışıyorum.
Birazcık dikkat et yani.
Biraz dikkat etmem lazım.
Birazcık say hangi harfi öğrendiğimizde.
Tamam tamam.
<laughs> Şimdi burada cümleyi okuyacağız. İki sorumuz var. Oku bakalım Elifçiğim.
Tülin, tüle,
Tülin, tü,
tülü, taktı.
tülü, taktı. Tülin, tülü taktı. Oku bakalım.
Ne taktı?
Ne taktı?
Tülin.
Tü,
Tüli, tülü, tülü, tülü.
tülü taktı değil mi? Evet. Tülü taktı. Peki ikinci soruyu oku.
Kim taktı?
Kim taktı?
Tülin.
Tülin. Çok güzel. Şimdi Elif'ciğim hızlı okuma parçamız var. Tamam mı? Şimdi bunu beraber okuyalım arkadaşlarımla. Ben onu güzelce bir...
Ütüle. Ben okuyayım mı?
Bir dakika Elif'ciğim. Tamam okuyalım da. Önce ben bir okuyayım da arkadaşlarım onu duysun. Tamam mı?
Ben de anlayayım.
Arkadaşlarım da anlasın ama. Tamam mı bir tane?
Herkes anlasın.
Ha, herkes anlasın.
Siz büyük olsanız bile izleyebilirsiniz mesela.
Tabii tabii tabii. Kardeşlerinize, çocuklarınıza, öğrencilerinize öğretebilirsiniz bu şekilde.
Ben etkinlik de yapmıştım.
Şimdi
Onu da izleyebilir çocuklar.
peki biraz okuma çalışması. Bak şimdi Elif'ciğim takip et beni. Ütüle, ütüle. Ali, ütüle. Ali, ütü ile ütüle. Ali, ütü ile ütüle.
Ütü ilgilenmezsek, kıyafetin üstünde kapatmadan kalırsak niye kıyafetler çok fazla deliniyor?
Delemiyor da kırışıyor diyelim Elif'ciğim.
Böyle deliniyor böyle, ben görüyorum.
Kırışıyor. Devam edelim.
Kırışıyor.
Ali ütü ile tülü ütüle. Ali ütü ile ütüle. Ali ütüle ütüle.
Ütüle.
Oku bakalım Elif'ciğim hızlıca.
Ütüle.
Elini çek. Evet.
Ütüle. Ali ütüle. Ali ütüle ile.
Hayır, ütü ile.
Ütü ile ütüle.
Evet.
Ali Ali ütü ile ütü
Evet. Çok güzel.
tülü ütüle.
Tülü ütüle.
Ali ütü ile ütüle.
Çok güzel.
Ali ütüle ütüle.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar ya da ekranları başında izleyen ebeveynlerimiz, öğretmenlerimiz, bunu daha önce de söyledim ama Elif harfleri, evet aynen öyle.
Hızlıca okuyayım mı diyor.
Bir dakika Elif'ciğim. Elif sesleri benle birlikte öğreniyor. Yani önceden öğrenmediği için burada şey zannedebilirsiniz. Hani Elif yavaş okuyor gelebilir bazen, bazen hızlı okuyor gelebilir ama burada öğreniyor. Hemen burada öğrendiğinde burada pratik yapmaya çalışıyoruz. Ama şunu yapıyoruz dersten sonra. Buradaki etkinliklerin hepsini, yani yapamadıklarımız etkinliklerin tamamını evde biz tamamlıyoruz ve Elif okumasını ne yapıyor? Bu şekilde pekiştirmiş oluyor. Evet, bir ödev verelim istersen Elif'ciğim oyuna geçmeden önce. İçinde Ü harfi bulunan varlıklardan üç tanesini çizip bunları boyayabilirsiniz istediğiniz gibi. Bir de içinde Ü harfi bulunan e, kelimelerden oluşan beş tane cümle yazıp e, ödevinizi tamamlayabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz?
İstediğiniz gibi çizebilirsiniz.
Evet. O zaman ne yapıyoruz? Oyuna
Buta başlıyoruz.
Başlıyoruz. Sayfamızı açtık. Oyunumuz Quizmodon uygulaması üzerinden kurduk oyunumuzu. Oyunumuz çok basit aslında. Sorular soruyor. Sorulara göre biz ne yapıyoruz? Yine harf ola, Scrabble gibi düşün. Kelimeleri bulup yazıyoruz orada. Evet Elif'ciğim, hemen sorumuzu okuyoruz. Ne yazıyor burada?
Küçük mü, ütü mü?
Ne bu resimdeki şey?
Ütü.
Ütü. O zaman buraya ne yazacağız?
Ütü. Hadi hadi.
Ütü. Evet, doğru. Burada bir metnimiz ve görselimiz var. O metindeki görsele göre ne yapıyoruz? Cevap veriyoruz. Ona göre bakıyoruz. Hadi bakalım, ikinci sorumuz geldi.
Hı hı.
Gayet iyi gidiyoruz.
Birinci mi olmuş?
Hadi bakalım birinci mi olacağız? Önemli değil. Hemen oku.
Akü mü tünel mi?
Bak, arabalara koyulan...
Akü.
Evet. Akü nasıl yazacağız? Akü. Evet. Çok güzel Elifçiğim. Hemen okuyalım. Soru çıkar çıkmaz hızlı bir şekilde. Elini çek kuzum.
Ben mi kazanmışım?
Bilmiyorum kim kazandı artık. Hadi bakalım. Hemen.
Nokta mı? Ünlem mi?
Bu biraz biraz önce göstermiştim. Neydi bu?
Hı hı.
Nokta mıydı, ünlem miydi bu?
Ünlem.
Ünlem. O zaman yazalım. Ünlem.
<laughs>
Çok güzel. Son sorumuz Elifçiğim. Gayet iyi gidiyorsun Elifçiğim. Hemen son sorumuza bakalım.
Oo, üç yüz doksan dört almışım.
Bence de iyi bir puan. Evet, hadi bakalım.
Ülkemi kurtaran kim?
Hızlı oku.
Ata.
Hayır, hızlı oku.
Ülkemi
Kur.
kurtaran kim?
Kimdi?
Ata.
Uzun ismi neydi?
Mustafa Kemal Atatürk.
Ama Atatürk diyeceğiz tabii ki.
Hı hı.
Atatürk. Bakalım doğru mu? Evet, bu da doğru. <laughs> Bence gayet iyiydi Elifçiğim.
Hı hı.
Değil mi?
O sayılar birleşince zaten fazla eder.
Güzeldi. Aynen öyle. Tebrik ediyorum seni Elifçiğim. Bak, balonlar da patladı sende.
Hı hı.
<laughs> Evet. O zaman dersimizi sonlandıralım. Teşekkür ederim bence arkadaşlarımıza.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dersimizi dinlediğiniz için, bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi butlar bakın.
<laughs>